Öncelikle herkese merhaba diyorum. Bu sunumu dinlediğiniz için baştan teşekkür edeyim. Teknik bir sunum yapacağım gibi görünmekle beraber birazcık daha böyle eğlenceli bir sunuma döndürmeye çalışacağım. Biz mühendisler biraz teknik konuştuğumuzdan dolayı katılımcı sayısı, müşteri sayımız az gibi görünür. Tam tersine eğitim bilişim ağı diye bir ağ yapıyoruz, sosyal bir ağ yapıyoruz. Benden önceki arkadaşım sağ olsun eğitim bilişim ağının aslında donanımsal tarafını güzel bir şekilde bahsetti. Biz de yaklaşık 43 kişilik bir ekibiz. Hani bir aile şeklindeyiz. Farklı bölümleri farklı insanlar yapıyor. Ben de eğitim bilişim ağı yani www.ebe.gov.tr'deki çalışan sosyal ağın yazılım ekip lideriyim. Yaklaşık 19 kişilik bir ekibim var. Ben size hem sunumdan da bahsedeyim biraz. Nereden başlayacağız? Bir sonraki. Şöyle bahsedeyim. Milli Eğitim Bakanlığı Fatih Projesi'ni ilk başlattığı zaman portale yönelik bir, yani öğretmen ve öğrencilere yönelik bir ağ yapma ihtiyacı hissetmiş. Bu ihtiyacı da nasıl karşılayacağını tam olaraktan belirleyememişti. Biz Türkiye Gov.tr